Aslında mutlulukla ilgili bir sır vereyim mi? Kendini mutlu etmek istiyorsan bu çok kolay. Başkaları kadar mutlu olmak istiyorsan bu çok zor. Çünkü biz her zaman o başkalarının bizden daha mutlu olduğunu zannediyoruz, demiş Montaigne. Niye biz sürekli kendi hayatımızı, mutluluğumuzu, huzurumuzu, zenginliğimizi, evladımızı, eşimizi, çevremizi başkalarıyla mukayese ediyoruz? Çünkü biz başkalarını her zaman mükemmel zannediyoruz. İşte bu yanılgıya düşmemeni rica ediyorum. Biz hayatlarımızı kıyaslamaya bayılıyoruz ya. En kolayı ölçüyü karşı taraf kabul etmektir, değil mi? Onun hayatında var, benim hayatımda yok. Şu andan itibaren kıyaslama denen zehiri hayatından çıkarır mısın? Kadın olsun erkek olsun fark etmez. İnsan olarak başka bir insanla kendimizi lütfen kıyaslamayalım. Her zaman ne diyoruz? Ölçümüz kendimiz olsun diyoruz, değil mi? Biz daha mutlusu için kendimizle yarışalım. Biz daha başarılı olmak için kendimizle yarışalım. Huzurumuz için başka insanların hayatlarına bulaşmayalım. Lütfen. Senin hayatın, senin hikayen ve bence en güzeli de o.